Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Yine bir gece videosu çektiğimi sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü biz artık dün gece diyeceğiz. Dün gece Fabrizio Romano önemli bir bomba patlattı. Neden patlattı diyoruz? Çünkü Onuachu transferinin zaten bitmeye yakın olduğunu sizlere çektiğimiz videolarda aktarıyorduk. Yaşanan sıcak gelişmeleri yorumlayarak bu transfer her an açıklanabilir hale geldi dedik. Ama bizi şaşırtan boyut oyuncunun anlaştığı iddia edilen rakamın beklentilerin çok ama çok üzerinde olması. Birçok gazeteci arkadaşa göre. Tabii bu haberleri biz bir şekilde kulaktan dolma oturduğumuz yerden almıyoruz. E, kulübe yakın insanlardan, kulübün içerisinde bulunan insanlardan aldığımız bilgilerdi ki hani birinde sapma olsa dersiniz ki ya sen altı diyorsun öbürü beş. Herkesin konuştuğu konu beş beş buçuk milyon euro bantlarında bu transfer bitecek deniliyordu ve dün gece itibariyle Fabrizio Romano iki kulübün, Trabzonspor Kulübü ile Southampton Kulübü'nün sekiz milyon euro karşılığında el sıkıştığını ve bireysel görüşmelerin, yani ödenecek olan rakamlar konusundaki teferruatların görüşmeye başladığı ifade edildi. Şimdi bizi şaşırtan boyut konuşulan rakamların üzerinde olması ve dün tabii bu videoyu çektikten sonra mesajlarınızı da okudum. Ağırlık taraftarların büyük bir bölümü, e, tamamı demeyeceğim çünkü arada olsun, e, yönetim ödeyecek, biz niye düşünüyoruz ki bu parayı, Onuachu'nun gelmesi iyi oldu diyenler var ama tepki anlamında moralim çok bozuldu, bu gece nasıl uyuyacağım diyen, e, bu kadar para verilir mi diyenler de var. Şimdi arkadaşlar otuz bir yaşında bir oyuncu alıyoruz. altı ay sonra serbest statüde oyuncu imza attırsan da sezon sonunda gelip seninle forma giyebilir. Bakın Onuachu'nun kalitesini, Trabzonspor'a ne verdi ya da ne vereceğini tartışacak değiliz arkadaşlar. otuz bir yaşında. Bakın otuz bir diyorum. Afrikalı oyunculara bir artı üç dört hepimiz koyalım. Hepsinde bu olay mevcut. Ya adam köy, bir köyde, kabilede örnek veriyorum, doğuyor. Belki aradan geçiyor dört beş sene sonra o zaman nüfus kağıdı çıkıyor. Bizim gibi diyelim, onların da nüfus kağıtları var. Kimlik ya da kimlikleri çıkıyor. O yüzden e, bu konularda her Afrikalı oyuncuya bir üç dört yaş koymak lazım. Ama asıl konu da bu değil arkadaşlar. Aldık otuz bir yaşındaki bir oyuncu. Bakın geçen e, bizde oynadığı dönem aldığı rakam üç milyon euroydu. Bu yıl bu rakamın üzerinde. üç buçuk diyelim biz. Belki daha yukarısı, bilmiyorum. Şimdi sekiz milyon euro oyuncunun bonservisine verdik. üç buçuk milyon eurodan üç yılda kontrat yaptık. on buçuk toplam sekiz daha on sekiz buçuk milyon euro.
E peki biz söylüyorum şimdi biz Romulo şimdi ben dün gece çektiğim videoda Romulo dedim. Bazılarınız şöyle yazmış. Abi Romulo ile şeyi kıyaslama Onuachu. Onuachu on gömlek daha iyi. Arkadaşlar Romulo daha yirmi üç yaşında. Alırsan satarsın. Onuachu'yu kime satacaksın? Oynadı sen de diyelim bir yıl, iki yıl gitti, üçüncü yıl başladı sekmeye, şu bu falan filan. Ee, kime satacaksın ki? Aldığın parayı geri alma şansı var mı? Ama Romulo'da böyle bir şans var. Ve Romulo'nun yıllık alacağı ücret de Onuachu'nun aldığı ücretin belki de üçte biri, dörtte biri arkadaşlar Trabzonspor Kulübü'nde. Ha, ille de Romulo alınsın diye bir ifade söylemiyorum. Sadece kıyaslama anlamında söylüyorum. Hani beş buçuk altı bandından bu kadar inceleyip sık dokuyan bir yönetim anlayışının sekiz milyon euroya nasıl evet dediğini pek anlamış değilim. Ama bakın bu bir iddia. Neden iddia? Fabrizio Romano'nun iddiası. Ardından bazı gazeteci arkadaşlarımız tabii haliyle bir yerlerden aldıkları bilgileri paylaşıyorlar. Şöyle tweetler çıktı. E, televizyonlara bağlantılar şu şekilde geçti. Sona yaklaştı. Bakın Fabrizio Romano iki kulübün sekiz milyon euroya anlaştığını resmen duyurdu. Ardından da işte Trabzonspor altı milyon verdi. Onlar reddetti, sekiz bekliyor. sekiz milyon euro Trabzonspor verirse bu iş biter. Bakın arada iki milyon euroluk fark var. Bazıları işte e, aradaki şey e, makas daraldı. Bu transfer sona doğru yaklaştı. Nasıl daraldı ya? altı ile sekiz arası iki milyon euro fark var arkadaşlar. Yani ben bu rakamların bilmiyorum. Hani bu rakamlara Trabzonspor'un evet diyebileceğine çok az ihtimal veriyorum. Ama bazen bunalırsınız, daralırsınız. Hocanız e, şey bekler, transfer bekler, gecikirsiniz, oyuncu alamazsınız, bilmem ne falan filan. Hadi alalım dersiniz. Bence buna benzer bir olay oldu ama bu transferi biz üç yıldır neredeyse arkadaş iki yıldan beri Onuachu ile yatıp Onuachu ile kalkıyoruz. E, bana biraz rakam şey geldi. Bir de şunu söyleyeyim. E, hani oyuncu diyelim geldi, imza attı. Sakın kimse sekiz milyon euro falan beklemesin yazılacağını arkadaşlar. Bonuslar buraya kullanılmaz ama bu bonuslar neyi kapsıyor? Yani basit, çok basit bir şekilde yerine getirebilecek bonuslar mı? Yoksa yerine getirilmesi güç bonuslar mı? Eğer ki muhtemelen yerine getirecek bonuslardır. Bunlar üç gol atarsa şu kadar, on birde şu kadar maç oynarsa şu kadar gibi ise o zaten o parayı alacak arkadaşlar Southampton. Arkadaşlar bakın samimi söylüyorum. İngilizler bu işi çok iyi yapıyor. Ya inanın çok iyi yapıyor. Bakın Romulo transferindeki gibi on iki milyon euro verin diyor Trabzonspor'a, iki tane de oyuncu alacak. on iki verecek, iki buçuğunu çıkar, on milyon euro yakın para kaldı cepte. İki tane genç oyuncu istiyor bizden, alacak. Draguş'a da diyelim Salih, önemli değil. Vermiyoruz da o oyunculardan da en az yirmi yirmi beş milyon euro elde edecek. otuz beş milyon euro bir tane transferden kar. Romulo'yu tek başına verse alacağı para en fazla on yedi on sekiz milyon eurodur. Bakın İngiliz kafasına bakın. Abi biz yok. Abi biz kurtulalım. Aldık, aman yandık, bittik. Kül olduk ya. Biz iflas ettik. Al götür git. Kim getirdi bunu? Bizdeki mantık bu arkadaşlar. Hiç İngilizler gibi bu noktada çalışamıyoruz maalesef arkadaşlar. Şimdi Onuachu ile ilgili dediğimiz gibi sekiz milyon euroya bitti iddiası var.
Dün gece itibariyle bu olay Fabrizio Romano tarafından açıklandı. Ama dediğim gibi Türk medyasındaki arkadaşlarımız e, bazıları sona yaklaştı. Bazıları arada hala fark var. İşte sekiz istiyor e, Southampton, verirse bu iş biter gibi söylentiler var. Ama dediğim gibi bu gece olduğu için ben çok kişi arayamadım. Aramadım çünkü rahatsız etmek istemedim ama gün içerisinde olayların tüm teferruatlarını sizlere aktarma sözünü en azından e, vereyim. Yani ikinci bir videoyla daha net bir şekilde bunu aktaracağız. Bir başka gelişme Onuachu ile ilgili olarak arkadaşlar. Onuachu'nun e, Gent kulübünün e, teklifini reddettiği yönünde yine ona çok yakın olan bir gazetecinin böyle bir iddiası var. Gent kulübünden bir teklif geldi ama o Trabzonspor'dan yana tavır koydu. Demek ki Gent de aynı parayı verme taraftarı ki oyuncuya tercih sorulduğunda Trabzonspor'u seçti. Belçika ekibini seçmedi. Bu da Trabzonspor'a bağlılığı ama Trabzonspor'da ya açık ve net söyleyeyim, bir oyuncunun peşine bir Petkovic'le gittik. Bu kadar uzun sürdü, olmadı. Bir de Onuachu'dur. Beni bu kadar yıllardır bu işin içerisinde olan bir gazeteci olarak hiç bu kadar uzun süren bir transfer hikayesi ben duymadım. İnşallah sonu iyi olur. Sonu derken oyuncu geldikten sonraki performans açısından söylüyorum. Onuachu'yu alıp iyi bir kadro kurmak lazım arkadaşlar. Yani buna da çok dikkat etmek lazım. Bundan sonraki süreç neler olacak hep birlikte göreceğiz. Dediğimiz gibi bir, e, Fabrizio Romano'ya göre sekiz milyon euro karşılığında iki kulüp el sıkıştı. Yani bu transfer bitti. Çok kısa süre içerisinde açıklanmasının resmi olarak beklendiğini de söyleyelim. Geçelim bir başka konuya. Biliyorsunuz Trabzonspor A Y K'nın yirmi üç yaşındaki sağ bek oyuncusu, Yunan milli takımının da oyuncusu Lazaros Rota'yı gündeme aldığını söylemiştik. Hatta dün ya da evvelsi gün e, sizlere bu oyuncuyla alakalı Lazaros'la ilgili olarak A Y K kulübüne de Trabzonspor kulübünün resmi bir teklifte bulunduğunu söylemiştik. Ve bu resmi teklif arkadaşlar A Y K kulübü tarafından reddedildi. Muhtemelen ilk teklifler böyle düşük seviyelerde başlar. Yunan kulübü de demişti ki bu rakam düşük. Eğer oyuncuyu almak istiyorsanız arkadaşlar bakın, bedava alırlar, büyük paralara satarlar. Çok cüzi rakamlar alırlar, büyük paralara satarlar. Biri oyuncuya talip oldu mu onlar için değerlidir. Bakın çok enteresan bir mantık. Bizde böyle değil, Türkiye'de böyle değil. Yani biz aldığımız oyuncu az tutmadı mı satmak için uğraşırız. Ya da ya biz bunu uygun aldık zaten, iki yüz aldık, beş yüze verelim. Mantık hep budur arkadaşlar. Çok fazla kazanalım düşünmüyoruz maalesef. Sadece Trabzonspor özelinde bunu söylemiyorum. Dediğim gibi Lazaros konusunda da arkadaşlar e, reddedildi. Bakalım yeni bir teklif Trabzonspor yapar mı? E, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çünkü sağ bek konusunda çok fazla isim var. E, yani enteresan bir hal aldı. üç dört tane Portekizli var. Bir tane Fransa ikinci Ligi'nden bir oyuncu var. Tekrar isimleri e, hani hafızalarınız şey olmasın diye, dolmasın diye de aynı isimleri tekrarlamıyorum. Geçmişte bu isimleri sizlere kaç maç oynamış detaylarıyla birlikte e, sunmuştuk.
E, görüntü itibariyle yabancı bir sağ bek, Pedro'nun yerini doldurabilecek bir sağ bek arayışları var. E, bakalım önümüzdeki günlerde neler olur hep birlikte arkadaşlar göreceğiz. E, dün de söyledim, yeni isimler bekleniyor. Daha çok böyle tecrübeli oyuncudan ziyade, yani bir Onuachu gibi değil, böyle yirmi üç yirmi dört seviyelerinde yaş olarak e, böyle gelişime açık, uygun şartlarda alınabilecek ve satışından da ciddi bir gelir elde edebilecek oyuncu tarzlarını da Trabzonspor önümüzdeki günlerde masaya yatıracağını, yeni isimlerin gündeme gelmeye başlayacağını, tekliflerin de e, çıkmaya başlayacağını arkadaşlar en azından sizlere söylemiş olalım. Geçelim bir başka detaya. Yine önemli bir detayımız var. E, gazeteci olan işte Osimhen gibi bu Onuachu haberlerini aldığımız gazetecinin yeni bir iddiası var arkadaşlar. O yeni iddia da şu: Trabzonspor diyor Onuachu'dan sonra bir başka Nijeryalı'nın transferini de bitirebilir. Bitirmeye hazırlanıyor gibi bir ifade var. İsim kullanmamış e, ama Onuachu transferinin hemen ardından diyor bu ismi de Nijeryalı futbolcuyu Trabzonspor kadrosuna katmayı planlıyor. Şimdi şöyle biraz beyin jimnastiği yapalım. Tabii ki sezon başı, yani sezon başı derken transfer başladığı günden itibaren daha resmiyet başlamadı ama bizim çalışmalarımızda ellinin üzerinde isim gündeme geldi. Şöyle aklımda üç beş tane Nijeryalı oyuncu kalıyor ama e, dönüp dolaşıp bir isimde ben karar kıldım. Olma ihtimali yüksek, bakın kesin odur demiyorum. Olma ihtimali yüksek niye? Bir, Southampton'dan yeni bir oyuncu aldık. O yüzden ikinci bir oyuncu olabilir mi? Mantıklı geliyor. İki, Nijeryalı bir başka oyuncu dedik. Bu da biraz şeyi arttırıyor. Benim tahminlerime göre bu isim Aribo olabilir. Daha önce de ilgilendiğimiz isimlerden bir tanesiydi. Orta saha oyuncusu ile ilgili olarak Trabzonspor hatta bir paket teklifi de Southampton kulübüne yaptığını sizlere söylemiştik arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde bu isim mi olur, başka isimler mi gelir ama Trabzonspor bir Nijeryalı oyuncunu daha transferini bitirmek istediğini söyleyelim sizlere. Süleyman'a gündeme gelmişti fakat biliyorsunuz o Fransa'ya gitme ihtimali çok yüksek. Aribo'ya baktım hala kulüpte görünüyor. Bir yıl kontratı kalmış. Küme düşen bir takım yedi milyon yüz bin euro sanıyorum. yedi nokta bir milyon euroya e, kadroya kattıkları bir isim. Haliyle elden çıkarmak isteyeceklerdir e, Aribo'yu. Ben bu isim Aribo'dur diye tahmin ediyorum. Ama başka isimler de gündeme gelirse tabii ki şaşırmamak lazım. Bakalım ikinci Nijeryalı oyuncu konusunda Trabzonspor bu kadar, Onuachu kadar uğraşacak mı? İnşallah bu kadar uzun süreceğini açıkçası tahmin etmediğimi de arkadaşlar ifade edeyim. Gelelim ayrılık eşiğinde olup ama bir türlü başkanın ifadesiyle kulübe gelen teklif var ama biz henüz bunlardan satış anlamında kasamıza bir para koymadık. Tabii ki şimdi sekiz milyon eurolar Onuachu için konuşuluyorsa ister istemez bir yerden başkanın ya da yönetimin güvendiği bir, bir takım kaynaklar vardır diye tahmin ediyorum. Yoksa bugün kasada para yokken ödemeleri Ödemeler yapılıp Bankalar Birliği'nden çıkmışsın, kredi alamıyorsun, işte bir takım şeylere bel bağlamışsın ama bir yerden demek ki bir destek ya da bir kaynak bulundu ya da bir sponsor bulundu ki Trabzonspor bu rakamları telaffuz etmeye başladı. Ama bir kez daha altını çiziyorum. Ben sekiz milyon euronun otuz bir yaşındaki bir oyuncu için ve altı ay sonra imza atabilecek durumda serbest statüde olacak bir oyuncu için verilen rakamın çok yüksek olduğunu bir kez daha söylüyorum. Lütfen arkadaşlar sizler de görüşlerinizi bizlerle birlikte paylaşın. Ee, bunun dışında şunu da söyleyelim. Tabii dört teklif var diyor başkan. on milyon euronun üzerinde ama hala bir ayrılık yaşamış değiliz. Şimdi Banza gitti, Onuachu geliyor. Pedro gitti. Bir tane daha oyuncu alabiliriz. Tabii Tekliç'te Barisic var. Henüz bizlerler ama onlar kadroda düşünülmediği için bir şekilde ya fesih ya bir takıma kiralık ya bir takıma satılması noktasında bir hamle yapılacak. Ama içeride Mendy gibi, Lundstram gibi, Barisic gibi bu oyunculardan nasıl Trabzonspor kurtulacak? Çünkü göndermek istediğiniz oyuncular Mendy hariç tamamını istiyorlar. Yıllık ücretlerinin tamamını istiyorlar. Bu da oyuncunun tamamını ücretini verip hiç oynatmadan yerine bir oyuncu alıp ona bonservis, ona maaş ödemek çok akıl kârı gibi durmuyor arkadaşlar. Ama bir şekilde yönetim bu işin üstesinden gelmek durumunda, bir şekilde kadro boşaltılacak. Hani buna biz mi kafa yoracağız? Değil. Ama biz aldığımız bilgileri de sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bunun kafasını yoracak olan e, mecra, e, yer, yönetim, başkan bir şekilde bu oyuncuları alırken nasıl uğraştıysalar gönderirken de mutlaka uğraşarak gönderme yoluna doğru gidecekler arkadaşlar. Ama önemli olan nasıl çıkış yapacağız? Çünkü bir taraftan ekonomik sıkıntılarımız var. Oyuncu satmak için uğraşıyoruz. Oradan bir gelir elde etmeye çalışıyoruz. Bir taraftan da tabii ki alacağımız oyuncularla pazarlıklar var, şunlar var, bunlar var. Onlara da bir kaynak bulma derdinde yönetim. Bakalım işimizin çok kolay olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Hele hele bu dakikadan sonra işte birkaç tane tecrübeli isimden başka diğer tarafta hep yirmi üç yirmi dört bantlarında yaş olarak daha genç, az tecrübeli isimleri Trabzonspor kadrosuna katacak. İnşallah bunları iyi harmanlar Fatih Tekke. Bu tabii şöyle bir şey. Aslında biraz şöyle diyeyim, biraz mütevazi bir kadro kurmak gibi bana geliyor. Siz mutlaka siz de görüşlerinizi paylaşın. Size de böyle geliyordur diye tahmin ediyorum. Elbette ki Galatasaray ile Fenerbahçe ile yarışmak durumundayız. Ama onlarla eşit şartlara ulaşmak imkansız arkadaşlar. Biz farklı bir metot, kendimize özel bir metot kurarsak ancak onlarla. O zaman ama bu metodun da tabii ki bizim e, şeyimize e, şöyle söyleyeyim, karakterimize de uygun olması lazım. Futbol karakterimize de uygun olması gerektiğini söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda bakalım kapı açıklaması gelir mi? İş tamamen biter mi? Bu İngilizdir arkadaşlar. Her şey olabilir. Bakalım Onuachu transferinin resmi olarak açıklanmasını bekliyoruz. Ama dediğim gibi bakın sekiz konuşuluyor.
beş buçuk açıklanırsa sakın ya sekiz demişti Fabrizio Romano. Siz de bunu demiştiniz. beş buçuğa bitti demeyin. Aradaki bonus hiçbir zaman sözleşmelerde görünmez arkadaşlar. Sadece konuşulan rakam artı sözleşmelerde iki kulüp arasında farklı bir sözleşme daha vardır. E, onu da sizlere en azından söylemiş olalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.